Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin mecliste aldığı karara göre BELTAŞ'a ait işletmelerde iki kalemde çay ve kahvede indirime gidildi. İndirim e, kahvede otuz beş T L'den on beş T L'ye düşerken çayda ise on beş liradan sadece beş T L yapıldı. Bunun e, sokaktaki yansımasını da halka sorduk.
Hem burada çalışanlar için iyi olmadı. Hem bir de e, ne bileyim çok yer zapt ediliyor. Tamam mı? Yani insanlar herkes doluyor ama o adam geliyor beş lira çay diye. Tamam, bütün gün burada oturuyor.
Yani vakit olarak mı çok zaman harcıyor?
Evet, evet, evet. Hem yani ben mesela şimdi oturdum gidiyorum bak.
Bir, bir çaya içip beş saat burada kalıyor, o yüzden iyi değil.
Evet, bir de şimdi mesela bana bakılamadığı için ben gidiyorum. Çünkü insanların işi başından aşkın.
Yoğunluk mu yaratıyor?
Tabii yoğunluk yaratıyor ama boş yoğunluk.
Anladım. Teşekkür ediyoruz.
Yani müşterinin de bir eleti var yani. Her yer herkes olmuyor. Yani kalkıp da buraya bir oturup çay oturup sekiz saat masa zapt edersen o zaman başka oturacak insanlar oturamıyor.
Diğerlerinin hakkını gasp etmiş oluyorsun.
Aynen.
Ne kadar ucuz o kadar e, sağlıklı yani.
yirmi liradan beş liraya indirmişler, iyi işte. beş lira daha çok satılıyor.
Siz de daha çok gelebiliyorsunuz değil mi?
E tabii çok gelebiliyoruz. Diğer türlü gelmiyorduk ki. Gelmiyor.
Söylemek ister misiniz?
Buraya iyi ya. Burada beş lira, başka yerlerde yedi buçuk.
Ha, daha uygun oldu değil mi? Belediyenin yaptığı indirimden memnunsunuz.
Tabii iyi oldu, iyi olmaz. İçemiyorduk ki, millet buraya gelip oturamaydı.
Oy vermiş miydiniz abi?
Evet evet.
İyi ki oy verdim diyor musunuz?
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ee, biliyorsunuz Beltaş'ın işlettiği yerlerde çay indirime düştü. Fikrinizi alabilir miyiz?
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu, çok mükemmel. Teşekkür ederiz Nuri Çavuşoğlu'na.
Oy vermiş miydiniz?
Tabii ki verdik canım.
Ee, verdiğimiz oylar boşa gitmedi diyor musunuz?
Gitmedi, aynen, evet.
Ee, sizden de fikrinizi alabilir miyiz?
Aynen.
Nasıl sizce?
Çok güzel.
Ee, on beş liraydı, çay beş lira oldu.
beş lira olunca daha güzel. Bak şimdi doldu kaldı burası. Daha önce tabii daha önce üç beş kişi yararlanıyordu.
Daha çok kalabalık oldu.
Şu anda bütün halk yararlanıyor.
Tüm kafeler denetlensin, orada da fiyatlar düşürülsün yani. Orada başka yerlerde fiyatlar çok yüksek.
Evet, şimdi şöyle BELTAŞ'a ait yerlerdeydi, her yerde aynı olsun diyor.
Ama belediye bunu denetleyebilir yani, düşürebilir.
Tamamdır. Bunu...
Ee, kahvede beş lira çay, burada on beş liraya satılıyordu. Ha, bu durumdaydı. Hani gerisini de anlatmama gerek yok herhalde. <laughs>
Hem böyle belediyeler daha çok kazanç elde etmiş olmadı mı sizce?
Tabii ki, tabii ki.
Değil mi? Hani başka alternatif yerlere yönlendirmektense dışarıdan gelen birini.
Yani ya yapılan yolsuzlukların çoğu zaten piyasadakine görüldüğü gibidir. Ki meydana çıkarılmış, kiralanmış araçlardan da hani belki bunu iştirak etmişsinizdir. Böyle yani. Her şey meydanda.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Afiyet olsun. on beş lirayken beş liraya düşürüldü. Ee, bir şeyler söylemek ister misiniz konuyla ilgili?
Çok memnunum. Her şeyin halk için olmasını destekliyorum.
Teşekkür ediyorum. Büyükşehir Meclisi'nden onaylandı. BELTAŞ'a ait olan işletmelerde çay on beş liradan beş liraya düşürüldü.
Evet. Çok güzel bir şey.
Bunlarla ilgili ne söylemek istersiniz?
O yüzden buradayız. Yani çayımızı söyledik geliyor. Hani çok memnun kaldık.
Daha önce geliyor muydunuz?
Yok, daha önce gelmiyorduk.
Ee, indirimden sonra mı?
Evet, indirimden sonra gelmeye başladık.
İn-
Zaten olması gereken halka açık bir yer burası yani.
Maliyetine verilmesi lazım.
Daha önce geliyor muydunuz?
Tabii her zaman.
Geliyorduk, geliyorduk.
E, şu an kalabalıktan memnun musunuz peki?
Memnunuz. Her şeyden memnunuz.
Oy vermiş miydiniz?
Tabii.
Şu an e, verdiğimiz oylar boşa gitmedi diyor musunuz?
Ya, yani.
Herhalde diyoruz canım, biz çok uğraştık ya. Çok uğraştık, çok.
Şu an memnun musunuz?
Memnunuz şükür. Biraz daha vaatlerinin arkalarında durarlarsa başkanımız daha memnun olacağız.
Teşekkür ediyorum.
Hani seçim öncesi vermiş olduğu vaatlerin arkasında durursa daha da memnun olacağız.